Günümüze, gecemize teşrif eden kıymetli dostlarım, hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, basınımızın güzide mensupları, AK Parti'mizin birçok kademesinde yer alan kıymetli dava arkadaşlarım. AK Parti Tavşanlı aday adaylığı tanıtım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. on altı Kasım itibariyle sosyal medyada başlayan paylaşım zinciri ve hemen arkasından destekleriniz, gerek mesaj gerekse telefonlarla aramayla bizlere ilettiğiniz temennileriniz, güzel dilekleriniz ve destekleriniz için öylesine mutlu, öylesine gurur duyduk ki bizlere bu gururu yaşattığınız için şahsım ve ekibim adına çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kısaca özgeçmişimden bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz doksan Kütahya Tavşanlı doğumluyum. Eğitim hayatımı Çukurköy İlköğretim Okulu'nda başlayıp daha sonrasında ortaokulu ve lisemi Tavşanlı Anadolu Lisesi'nde, hemen ardından Gediz Mustafa Necip Alayeli Anadolu Lisesi'nde tamamladım. Dumlupınar Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümü ve aynı zamanda Eskişehir Anadolu Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetiminde sürdürmekteyim. iki bin on iki yılında başlayan siyasete merakımız hemen ardından iki bin on dokuz yılında yerel seçimlerle birlikte önce meclis üyeliği, ardından daimi encümen üyeliği, komisyon başkanlığı ve belediye başkan yardımcılığı görevlerini yürüttük. Bu süre zarfında aynı zamanda birçok sivil toplum kuruluşunda, eğitim faaliyetlerinde, yardımlaşma faaliyetlerinde bulunduk.
Tavşanlı Belediyesi Spor Kulübü kuruculuğunu ve halen daha başkanlığını yürütmekteyim. Evli ve iki çocuk babasıyım. iki bin yirmi dört yerel seçimleri için Yüksek Seçim Kurulu'nun yayınlamış olduğu karara göre belediye başkan yardımcılığımızı yürütüp aynı zamanda aday adaylığı ve adaylık sürecimizi yürütmemiz için bir karar yayınlandı. Fakat biz bu kararımızı hem diğer adaylarımızla eşit şartlarda yarışmak, hem belediye imkanlarını kullanmamak, hem de bu süreçte istihdam edilmemek adına yirmi altı Kasım itibariyle görevimizden istifamızı verdik. Görev aldığım süre boyunca bu vesileyle mesai arkadaşlarımın hepsine özverili, samimi çalışmalarından dolayı, bizlere desteklerinden dolayı sizlerin huzurunda onlara bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. iki bin on dokuz yılından bu yana vatandaşlarımızın talepleri, istekleri doğrultusunda uygulanmasını düşündüğümüz, hazırladığımız on dokuz mahallemizin her biri için tek tek üzerinde çalıştığımız projeleri, altmış dört tane projeyi sizler için, sizlere sunmak için heyecanlanıyoruz, sabırsızlanıyoruz. Allah nasip ederse adaylıktan sonraki süreçte bunları sizlerle paylaşacağız. Altyapıdan üst yapıya, yapısal revizyondan rekreasyon alanlarına kadar birçok alanda hazırladığımız projeler yaşlımıza, gencimize, kadınlarımıza, dezavantajlı gruplarımıza, hemen hemen toplumun her kesimini ilgilendiren projelerimizle Tavşanlı'yı daha da farklı yerlere taşımaya, bundan önceki yapılan hizmetlere teşekkür edip üzerine biz de bir tuğla koymaya geldik. Bunları da Allah'ın izniyle sizlerin sayesinde, sizlerin desteğiyle yapacağımıza inancımız tam. Sosyal ve sosyal ve ticari alanda yapacağımız revizyonla Göbel termal tesislerimizden tutun da Tavşanlı höyüğümüze kadar, meşhur Tavşanlı leblebimizden coğrafi işaret almış gövecimize kadar Tavşanlımızı ulusal ve uluslararası arenada en iyi şekilde temsil edeceğimizden hiçbir şüpheniz olmasın. Mahalli ve bölgesel, mahalli, bölgesel ve merkezi bütün projelerimizde vatandaşlarımızın refahı, huzuru ve en iyi şekilde sosyal alanları kullanabilmesi için var gücümüzle çalışacağız. Bundan şüpheniz olmasın. Kültürel mirasımız, sosyal dokumuz, demografik yapımız üzerinde yapacağımız her türlü iyileştirmeler, Her türlü iyileştirmelerde halkımızın refahı için, halkımızın en iyi şekilde, en güzel ortamlarda hayat sürmesi için bunun mücadelesini vereceğiz. Mekansal değişimler, rekreasyonel dönüşümler ve ticari gelişimler anlamında da altmış dört projemizin içerisinde yer almaktadır. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle başta şehit öğretmenlerimiz olmak üzere tüm öğretmenlerimizin gününü kutluyorum. Kaldığımız süre boyunca yoğun tempomuzda en çok etkilenenlerden birisi olan, başta her daim benim yanımda duran, hiçbir zaman yalnız bırakmayan eşime ve yoğun tempomuzda bizsiz kalan, beni çok özleyen kızlarıma ve aileme sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Daha önceki seçimlerde görev almaktan gurur duyduğum AK Parti Ana Kademe Yönetim ve Başkanıma, AK Parti Kadın Kolları Yönetimi ve Başkanıma, Gençlik Kolları Yönetimi ve Başkanıma, kısacası tüm AK Parti aileme sonsuz teşekkür ediyorum. Onlarla birlikte görev almaktan gurur duyuyorum. Son olarak da partimizin diğer adayı olan Muzaffer Dibek hocamız başta olmak üzere tüm siyasi parti adaylarına başarılar diliyorum. İnşallah ümit ediyorum ki, umut ediyorum ki dostluk, samimane, kardeşane bir seçim çalışması yürütelim. Çünkü bu bir savaş değil, bu bir yarış. Bizler de düşman değil, dostuz. Biz başkan adayları olarak birbirimize saygı gösterelim ki bizleri destekleyen siz kıymetli dostlarımızla kucaklaşsınlar. Ümidimiz de, temennimiz de bu yönde. Rabbim inşallah seçimden sonra da aynı masada çay içip, yemek yiyip bu memleket için bir şeyler yapmayı, kim başkan olursa olsun karşılıklı kucaklaşarak memleketimizin âli menfaatleri için çalışmaya gayret göstereceğiz. İnşallah bundan sonraki süreçte, adaylıktan sonraki süreçte bu görevi layığıyla, hakkıyla biz de Rabbim bizlere yapmayı nasip etsin. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Tavşanlı Belediye Başkan aday adaylığımı sizlerle paylaşmaktan gurur ve onur duyuyorum. Ayaklarınıza sağlık, şerefler verdiniz. Çok sağ olun.
Yılmadık asla, millet iradesine hizmetkar olduk. Halka hizmet etmenin onurunu duyduk. Millet iradesine hizmetkar olduk. Halka hizmet etmenin onurunu duyduk. Bakır surlarına tarihi yazdık.